Çok değerli izleyiciler ve şu an ekran başında olanlar. Efendim ben nacizane sunucunuz Cenk Tunalı ile Ünlülerle Söyleşiler programına hepiniz hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler, bugün yanımda çok özel bir konuğum var. Öncelikle benim üslubuna hayran olduğum, duruşunu özel olarak takdir ettiğim, yıllardır bu mesleği hakkıyla yapan, birçok alanında çok başarılı işlere imza atan, hem sunucu olarak, hem işin fikir adamı olarak, hem sahnede oyuncusu olarak, hem de birçok dizide yine birçok karaktere hayat veren çok sevgili dostum Taner Ertürkler, hoş geldin.
Hoş bulduk canım benim. O kadar güzel şeyler söyledin ki <laughs> yani şu an hiçbir şey söyleyecek durumda değilim.
<laughs> Estağfurullah. E, bu programın öyle bir özelliği var Taner. Hani hakikaten yıllardır bu işi yapan e, arkadaşlarımı, çok sevdiğim dostlarımı özellikle davet ediyorum. E, sonuna kadar hak eden bir e, adamsın. E, gerçek bir e, sanatçı kişiliğine sahip olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden e, şöyle başlayacağım. Senin adına e, aslında ekrandan da seni çok tanıyan var. Tiyatrocu, oyuncu olarak da tanıyan var. Hatta son dönemde ondan da bahsedeceğim. Eğitmen olarak da artık birçok alanda aktif olarak görev alıyorsun. Ama oyunculuk hikayesi ilk nasıl başladı?
Bir kere e, bu soruya cevap vermeden önce gerçekten burada olduğum için çok şanslı hissediyorum kendimi. Cenk Tunalı artık hoca, üstad, artık senin için hani birçok vasıf koyabilirim.
<laughs> Estağfurullah.
Zaten anlatmama gerek yok, herkes biliyor.
Estağfurullah.
E, burada konuğun olmak gerçekten çok onur edici, onur verici bir şey benim için. Bunun için teşekkür etmeden de
<laughs> Başlamayayım dedim.
başlayamazdım. E, oyunculukla ilgili e, hikayemiz çok eskilere dayanıyor. doksan altı yıllarında aslında ta konservatuar yıllarına gelmeden öncesinde Marmara Üniversitesi'nin hafta sonu bir tiyatro etkinlikleri olurdu böyle. E, bir grup vardı. O grubun içerisinde Ayça Mutlugil de vardı.
Oo.
E, hikaye doksan altı yılında hayatıma ne kadar de-, değmiş olduğuna da ilgili aslında bazı doneler de vereyim.
Efendim Ayça Hanım da, Ayça Hanım da eşi efendim bu arada. Ben de söylemiş olayım.
doksan altı yılları civarında üniversitede kendileri hafta sonları etkinlikler yaparlardı. Ben de giderdim, onları seyrederdim. Bu arada da üniversiteyi tabii kazanmadan öncesinde de figürasyonluk çok yapardım. Yani setlerde, reklam, e, filmlerinde, çeşitli işte dizilerde böyle giderdim, işte orada ne oluyor, ne ediyor, mutfağını görmek adına. Hatta bazı projelerde, e, reklam filmlerinde kolumu gördüğüm zaman o benim kolumdu falan diye, işte o benim işte, e, kulağımdı falan diye bu şekilde böyle
<laughs> Bir pardon, bir oyuncunun dramı gibi oldu.
tabii sıfırdan başladım ben ama.
Hani tabii tabii hani kamerada gözükmek en önemli konu ya bizim için.
Tabii.
Müthiş hikayeymiş.
O, ondan sonra işte kolum derken bazen baktım di-, diyalog vermeye başladılar falan böyle.
Devam lütfen.
Ondan sonra ufak diyaloglar falan filan derken sonra tabii zamanla e, tabii etrafın, çevrenin de verdiği gazla ya işte sen manken gibi çocuksun işte sen böyle olmasın şöyle olmasın da hikayemiz ta tiyatro eğitimine e, rahmetli Enis Fosforoğlu tiyatrosu önce onun kursunu bitirdikten sonra Deli doksan altı isimli bir tiyatro oyunuyla Enis Fosforoğlu tiyatrosunda bir balıkçı rolü karakteriyle ilk tiyatroya adım atmış oldum. Bu süreçte de rahmetli Enis Fosforoğlu dedi ki konservatuvar sınavlarına hazırlanmalısın, şansın dene. E hocam dedim koskoca İstanbul Üniversitesi'nde beş kız beş erkek alıyorlar. Koca Türkiye'de ben mi olacağım hani? <laughs> Hayır dediler, bir dene. O zaman işte Ayça Mutlugil, şimdiki eşim, yedi numara dizisinin, dizisinin efsanesi Ayten.
Bu arada çok özür dilerim. Aynı zamanda benim konservatuvar tiyatro bölümünden sınıf arkadaşım. E, Ayça eşi yani.
Yani seninle o kadar hikayemiz bir araya geliyor ki. Yani böyle bir sürü otoban var içeride, <laughs> hani merkezde buluşuyoruz bir şekilde. Ee, neyse e, işte Deli doksan altı isimli tiyatro oyunundan sonra konservatuvar sınavında hazırlandım ve gerçekten de hayatımın dönüm noktası oldu. Ee, ve İstanbul Üniversitesi'ne gittiğimde o demir kapı var ya denize bakan kısımda, orada listeler asılırdı.
Evet.
Orada ismimi görünce hayatım değişti.
Gerçekten kazandım ve başladı hikaye.
Hayatımda e, bir o mutluluğum vardır, iki de oğlumun haberini alma mutluluğu. E, o yüzden benim için çok unutulmaz anlardı.
Peki e, şimdi özellikle bu süreçler birçok konservatuvar öğrencisinin hazırlandığı süreçler. Yani herkes çok heyecanlı. Hatta bu sene yeni bazı kurallar getirildi. Haberin var mı bilmiyorum. Birinci aşama birçok üniversitede online olarak yapılıyor. Yani videodan bakıyorlar, sonra ikinci aşamayı eğer uygun görürlerse öğrencileri çağırıyorlar. Birçok öğrenci tabii kazanan var, kazanamayan var. Ee, onlara konservatuvar sınavı ile ilgili neler tavsiye edersin? Nelere özen göstersinler, nelere dikkat etsinler oyuncu adayları?
Bir kere e, onları o eğitime, e, konservatuvar sınavına hazırlayacak olan ekibe çok iyi bir ekip ya da hoca diyeyim, eğitmen, e, güvenebilecekleri bir eğitmen bulmalarını tavsiye ediyorum. Ve kurum da tabii tavsiye ediyorum. Bu süreçte çok yardıma ihtiyaçları var. Çünkü sınava kadar yalnızca işte orada belirtilen komedi, dram, e, parçalarının hazırlığının dışında bu global bakmak gerekiyor olaya. Yani altyapısını, altyapılarını çok iyi oluşturmaları gerekiyor üniversite adayları öğrencilerimizin. İlla bu İstanbul Üniversitesi, işte Mimar Sinan olmak zorunda değil. Türkiye'nin genelinde bir sürü prestijli üniversitelerimiz var. Onların da sınavları için söylüyorum. Genel olarak söylüyorum. Bir kere hani çok donanımlı olmak için de gerçekten dünyayı takip edip her türlü, yani televizyon, medya, radyo, e, kitap, e, kütüphane, ak-, tiyatro oyunları, sinema filmleri falan birçok e, aktör, aktrist, eğitmenlerle e, diyalog halinde ve faal olarak işin içine girmeleri gerekiyor. Ondan sonra da o güvenle zaten sınav, sınavda başarılı olmamaları için imkansız.
Süper tavsiyeler geldi Taner'den.
Bu arada ben bildim bileli hep imrenmişimdir bütün arkadaş çevresinde. Taner Ertürkler gerçekten de çok yakışıklı adamdır gördüğünüz üzere. Ama ilginç bir şey söyleyeceğim. Biz öğrencilik zamanındayken hani Taner daha önceki dönemde tabii e, okuyordu. Biz aynı okuldanız bu anlamda, değil mi?
Ben e, ikideyken siz bire, üçteyken bire bir oldunuz galiba.
Evet. Evet, bir, bir iki, bir iki sene sadece aramızda fark vardı ama senin hayatında e, oyunculuk kariyeri dışında ciddi bir sunuculuk dönemi oldu da diyebiliyorum. Evet. Yani televizyonda. Biraz ondan bahseder misin? Yani oyuncu e, sunuculuk yapabilir mi? Sunuculuk nasıl bir konudur? Sunuculuk yapmak oyuncuyu besliyor mu?
Ya aslında hepsi ayrı branşlar ama tabii şimdi bizim Türkiye'de hikayelerimiz hep farklı oluyor. Şimdi ben bir reklam filmi çektim. O dönemde reklam filmi çok beğenildi. Ondan sonra o reklam filminde beni Oktay Kaynarca görüyor. Oktay Kaynarca da bizim okul mezunlarından, eskidir biliyorsun.
Biliyorum.
Sonra rahmetli Meral Okay ile beraber Köstebek diye bir dizinin prodüksiyonunu yapıyorlar. İlk şeyleri yapım firması olarak. Beni çağırıyorlar. İşte biz senin reklam filmlerini beğen, beğendik. Sen de zaten konservatuvarda da okuyormuşsun. Oktay'dan öğrendik. İşte şöyle bir dizi var deyip diziye geçiş yaptım. Diziye geçiş yaptıktan sonra çok <laughs> enteresan olaylar var orada. O kanalın sabah şekerleri için çağrıldım. Oktay'la beraber gittik.
Evet.
Beraber diziyi anlatıyoruz. Aynı kanalda yayınlanan sabah programına katıldık. Hatta sunucu Ceyda Düvenci ile Ertan Petekkaya'ydı. Girdik işte Oktay diziyi anlatıyor, ben anlatıyorum falan. Derken Erkan Petekkaya <laughs> dedi ki, dedi, e, mankenlik nasıl gidiyor dedi. Orada ondan sonra şöyle bir şey oldu. Ben manken değilim, ben konservatuvarda okuyorum. Oktay da dedi ki evet dedi, o böyle böyle manken değil falan deyip program bitti. Akşamüstü müdür beni aradı, dedi ki Ceyda'la beraber sabah şekerin olur musun?
<laughs> Gider gitmez sunuculuk teklifi aldı Taner.
Ben de
Evet.
Ben de dedim ki ya şimdi Erkan Petekkaya var orada. Yani yollarınız ayrıldım ki ne çabuk oldu. Sorun değil, sıkıntı yok dediler. Yani sıkıntı yoksa tamamıyla okeyse tamam dedim. Sonra benim e, sabah şekeri olarak Ceyda'la beraber e, bir maceram başladı. Sabah onda yayına giriyordum. Akşam <laughs> Köstebek dizisinde oynuyordum. Sonra işte e, tiyatro falan.
Bir yandan dizide devam etti tabii.
Dizi devam etti falan. Yani böyle birbirine bağlayan bir şeyler oldu. Ama hani hepsi de ayrı. Ama şöyle bir şey var. Hepsi ayrı gibi gözükse de sonuçta işin ucunda oyunculuk mesleği hepsini e, temelidir zaten. Tabii orada nasıl konuşacağınız, nasıl davranacağınız, hepsinin formatları farklı olsa da sonuçta işin içinde bir oyunculuk eğitim, eğitimi almanın şartlılığı, gerekliliği yüzde yüz kanıtlanmış durumda, ortadadır.
Ortada. Aynen. Peki bu arada tabii sizleri seyirciler gördüğü zaman çok özeniyorlar. Yani sunucu olarak ekranda görüyorlar, televizyon dizisinde oynuyorsunuz. E bu arada şu anda oynadığın çok güzel bir karakter de var. Bu anlamda genç oyunculara neler tavsiye edersin? Yani işin set arkası nasıl ilerliyor? Orada oyunculukla normalde bir e, mesleki anlamda tiyatro oyunculuğunun farkları nelerdir?
Aa, şimdi tiyatro oyunculuğuyla arasında tabii yüzde yüz inanılmaz bir farklar var. Ee, şimdi değil, evet, yani e, oyunculuk olunca e, tiyatro oyuncuysan İşte sinema dizi oyuncusu olurum ya da dizi oyuncusuysam sahneye çıkarım, şov yaparım.
Her şey bir zannediyorlar çünkü ya da hani e, ya da o da kolay bu da kolay gibi görüyorlar.
Hayır, öyle olmuyor arkadaşlar. <laughs> Maalesef öyle olmuyor.
<laughs> Kolay değil.
Çünkü canlı olarak tiyatroda bir sahneye çıkmak, o anda neyseniz o anda seyirci sizi gördüğüne değerlendiriyor, kısa an, anları değerlendiriyor. Dilinizin sürçmesi bile o anda sizi demoralize edebilir. Hatta bu demoralize olayından çıkmak için de profesyonelce bir doğaçlamaya ihtiyacınız vardır. O yüzden tiyatronun eğitimi bambaşkadır. Onu zaten Cenk Hoca size her hafta anlatıyor <laughs> bütün öğrencilerine. E, ama o, oyunculuk olarak da dizi oyunculuğu bana daha zor geliyor. Ha, sahne olarak Erler Meydanı ama sahnenin büyüsü daha farklı. Ama dizi olarak daha zor. Neden? Çünkü duyguları devamlı, devamlı aynı duyguları aynı tempoda, aynı temperamanla, temperaman, temperaman, temperamanla vermeniz gerekiyor.
Temperaman.
Her verdiğinizde teknik olay, olaylar yüzünden ya da farklı etkenlerden dolayı kabul görmeyip bunu on ya da yirmi otuz kere tekrarlatabilirler size ve her seferinde o duyguyu yakalamak zorundasınız. Ama tiyatroda hiç olmazsa provalarla belli standart bir duygunuz var teknik şey olarak. Hani orada hani bir seferde onu halledebilirsiniz ama dizide kes yapıştır, kes yapıştır. Tekrarı var rahatlığıyla davranıyor oyuncular. Hayır, o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Oyuncu temponuz düşüyor. Yüzünüzden hemen belli oluyor, seyirci hemen algılıyor. Her saniyede, her kayıtta o net noktada çok iyi verim vermelisiniz yani.
Bu çok önemli bir tavsiye aslında. Çünkü dışarıdan bakış açısında birçok e, oyuncu olmak isteyen kişi hani oyunculuğu sadece dizi oyunculuğu gibi görüyor ya da tiyatroyu kolay, diziyi zor ya da diziyi işte e, kolay, e, tiyatroyu zor gibi görüyor. Aslında e, çok güzel bir şey söyledi Taner. E, tiyatro bu işin biraz er meydanı çünkü seyirci karşısında canlı canlı performans gösteriyorsunuz. Ama dizinin de işte sinema filmde oynamanın da müthiş bir zorluğu var. Çünkü devamlılık ve oradaki e, oyun oyunculuk performansınız çok çok önemli oluyor. Peki e, bugüne kadar birçok farklı dizide oynadın.
Evet.
Muhtemelen sinema filmleri de oldu. E, senin için özel olan, hani bir tanesini biliyorum, yedi numara dizisi yine beraber paylaştık ama senin için özel olan birkaç dizi projesi nedir?
Tabii. Tabii ki.
Neden özeldi?
Şimdi yedi numarayı söyledin ya. yedi numaraya onu hemen birinci numaraya oturtabilirdim.
Evet.
yedi numarayı birinci numaraya oturtuyorum bak ondan sonra.
<laughs> Güzelmiş.
Ee, <laughs> e, ondan sonraki de aslında e, benim hiçbir zaman hani unutamayacağım proje açıkçası Kanal D'de İsimsizler'de Ahmet Müdür'ü canlandırmam. Terörle mücadele.
Hı hı.
Ya o bir kere gönüllere taht kurdu. Neden kurdu diyorum? Çünkü dizi bittikten sonra bile hala şu anda yedi numara gibi. Devamı gelecek mi? Bir daha çekeceğiz mi?
Devamı gelecek.
Oradaki karakter gerçek hayat hikayelerini anlattığı için, gerçekten yaşamış bir efsane karakteri canlandırdığım için o benim hayatım boyunca unutamayacağım bir roldür. Terörle mücadelede Ahmet Müdür, Kanal D'deki isimsizler benim için efsanedir. Tabii ki şu anda yaptığım işte bir dönem işi. Çok zor bir dönem işindeyim şu anda. O, onun da kendi dinamikleri var ama unutamayacağım iki proje var. Biri yedi numara, diğeri de isimsizler.
Peki, e, bu arada ben çok iyi biliyorum, hatta birçok konuda sahne paylaşmak dışında eğitim alanında da birlikte çalışıyoruz. İki hoca olarak da e, birlikte e, görev yapıyoruz diyeyim. E, birçok farklı okulda küçük yaş gruplarından büyük yaş gruplarına, kurumsal e, alanlardan özel devlet kurumlarına, şirketlere kadar. Bu e, eğitmenlik e, kısmından birazcık bahseder misin? Ne kadar zamandır ilgilisin? Çünkü bildiğim kadarıyla belki birçok izleyici hani seni ekrandan tanıyor ama o tarafını tam bilmiyor. E, birçok yerde, birçok kurumsal e, kulüpte, e, özel e, şirketlerde aynı zamanda eğitmenliğini ve yönetmenliğine devam etti Taner. Biraz dinleyebilir miyiz o hikayeyi?
Evet, birkaç tane kurumda tiyatro yönetmenliği yaptım. Orada aslında yedi yıllık bir birikimle orada değişik profillerde, değişik mesleki gruplarda olan arkadaşları, büyüklerimizi, abilerimizi, kardeşlerimize bir güzel bir oyunlar çıkarttık, o tiyatro oyunları çıkarttık. Onun verdiği güçle açıkçası senin sayende de şimdi değişik okullarda, özel kurum, kolejler olsun, devlet okulları olsun. Burada drama eğitmenliği kısmını hep beraber inşallah güzel bir oluşum içerisindeyiz.
Aynen.
O kısma girdim ufak ufak. İnşallah bu kısımda da ilerleyip kendimi iyice geliştirip verimli, yararlı olmak istiyorum. Hani bu kısmı çok fazla detaylandırıp açmak istemiyorum. Çünkü biraz çok da ciddi konuşan bir tip gibi oldum bu programda. Hani, hani senin yanında hani biz çünkü güler, çok kakır kikiri, çok şamata yaparız.
<laughs> Yok. Normalde çok daha güler. Öyle ama birazcık şunun etkisi var Taner. Hani bu programın biraz formatı öyle yani. Biraz bilgi vermeye çalışıyoruz. Normal sohbet de yapacağız.
Yok, beni çok şeye almasınlar. Ben aslında çok eğlenceli biriyim.
<laughs> Çok eğlenceli biridir aslında diye. E, peki şöyle bir şey e, sormak istiyorum. Hani eğitmenlik tarafında konuştuk ama gerçekten Taner yakın zamanda özellikle oynamak istediği bir tiyatro oyunu projesi ya da bir karakter var mı? Ya da dizi film, belki de bir sinema filmi için özellikle oynamak istediğin değişik bir karakter var mı?
Ya aslında her oyuncunun isteği vardır içinde yatan. E, tabii böyle yüksek <laughs> prodüksiyonlu hani hani işlerde ve özellikle on yıl sürebilecek, hani on yıl sürebilecek projelerde devamlı böyle.
<laughs> Tabii. İşler, güzel bütçeli işler diye. Tabii.
Ee, <laughs> hani e, çok yok, astronomik rakamlar değil, yok yok.
<laughs>
Yani normal, makul, okey.
Makul, okey. <laughs>
Hani açıkçası yok, tabii ki her e, oyuncunun kendi içinde oynamak istediği bir karakter vardır. Ben açıkçası tarihi karakterleri canlandırmayı se- severim. Yani öyle bir imkanım olsa, e, tabii ki şimdi e, bir sürü Atıyorum Napolyon olabilir, At- Atatürk olabilir. Hani böyle tarihe damga vurmuş isimler o o skalada skalada bir hayalim var ama tabii Hollywood'a gitmek gerekiyor galiba.
Güzel bir his. Yo, belki de kısmet olur. Buradan sesimizi birileri duyar, bir şeylere vesile olur. En azından güzel bir enerji göndermiş oluruz. Tabii ki oyuncu birçok şeyi oynamayı istiyor ama bir ömür boyunca belki hepsi yetişmiyor. Birçoğunu başarmak kısmet olsun diyelim. Şimdi e, klişe bir soru bu ama bunu da sormak istiyorum. Belki de bu programı yarın bir gün yüz binlerce, milyonlarca kişi izleyecek. Seni tanıyan, tanımayan belki yıllar sonra yine izleyecek. Karşında hepsi seni dinliyor olsaydı ve hepsi oyuncu olmak isteseydi ne söylemek isterdin? Bir yarım dakika, yani gerekirse beş cümle söyle. Bir oyuncu nasıl olmalı?
Bir oyuncu ilk önce insan olmalı. Kendini çok iyi tanımalı ve kendini çok iyi anlatmalı. Ve anlattıktan sonra da mesleğine aşık olmalı. Daha çok.
Daha, daha ne olsun? Bence e, çok ilginç bir şey söyledin. Gerçekten demiştim ya programın başında, insanın bu hayattaki duruşu da bazen yaptığı her şeyden daha önemli oluyor. Bunu da bu sözlerinle zaten bir kez daha göstermiş oldum. Peki bizim şimdi programın sonuna doğru bir özel bölümümüz var küçük. E, bambaşka bir şey değil ama çok zor bir bölüm diyorum ben ona. Bir kelime söyleyeceğim, sen de çağrışım yapan bir kelime söyleyeceksin.
Çağrışım.
Mesela tiyatro diyeceğim, bir şey diyeceksin. Yani tek kelime.
Yani mesela inek dediğin zaman süt demem gibi.
Evet, <laughs> onun gibi ama onun birazcık daha yaratıcı olan tarafını kullanmaya çalışacağız.
Anladım. <laughs> Yaratıcı olanı. Artık kısmet.
Kısmet, bakacağız. Peki, ee, öyleyse başlıyorum. Hazır mısın? Sahne, kulis, kostüm, set, sinema filmi, tiyatro.
Haldun Dormen. Ayça. Dönem dizim. Yedi numara. Çanakkale. Yukarıda birim var.
Daha ne olsun artık yani, hepsine cevap verdi. Bu arada yukarıda biri mi var diye bahsettiği oyunda Taner yıllar öncesinde ben hayran kalmıştım. Gerçekten samimi fikirlerimi paylaşıyorum. Ödül almıştın değil mi o sene?
Evet. Sağ ol. E,
Ödül almıştı Taner. Afife Jale'de miydi?
e, evet. E, e, Haldun e, sağ olsun Haldun Dormen bana güvendi ve sahneyi bana teslim etti orada. Hakikaten çok iyi isimlerle beraberdik. Yani Suat Sungur, İsmet, İsmet abi, Suat Sungur, Ayça, Ayça, Ayça Bingöl, Bingöl falan.
Aynen. Çok güzel. Dormen Tiyatrosu'nda yıllar önce oynanan bir oyundu ve Taner orada bir Rus dansçıyı, Rudiyev'i oynamıştı.
Evet. Rus'tan, Rudiyev'ti. Evet.
Müthiş ciddi ve çok sinir bozucu oynamıştı. Komedi oynamak inanın bir o kadar zor. E bu arada sen diyorsun hani komediyi çok seviyorum ama oynadığın tarihi karakterlerde de müthiş ciddi dramatik boyutlar var yani.
Evet, dramatik e, <laughs> sahnelerim de var.
Seviyorsun yani.
E, Evet yani e, şimdi o kadar drama oynadım ki son zamanlarda dizilerde. Şimdi benim komedi oyuncu olduğumu ya da komediden geldiğimi falan insanlara anlatmak zor oldu. Hani ancak Google'a yaz, Google'a yazmaları gerekiyor.
<laughs> Buna zorlandım. <laughs>
<laughs> Google'dan bakacaklar artık.
Bunu ha Taner aslında böyle tarafları varmıştı.
Yani.
Peki.
Pardon, çok özür dilerim ama şu da var.
Estağfurullah.
Şunu bir kere kaldırmamız lazım özellikle. Benim yaşadığım sıkıntılardan biri. E, fiziğine bakarak bu insan komedi oynar, bu insan drama oynar diye ne olur e, Türkiye'de artık yapımcılar bu kafaları bir kenara bıraksınlar artık.
Ve evet, ta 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 tam günün oynar.
Oyuncu her türlü rolü oynar.
Oyuncu her şeyi oynayan kişidir.
Yeter ki kendine güvensin ve o imkan verilsin kendisine.
Evet. Arkadaşlar çok önemli bir söz. Bunu çok değerli ustalar da söylemişti. Hatta son dönemlerde var ya işte şu oyunculuk, bu oyunculuk yok, şu metot, bu metot. Ustalar şey diyor, oyuncu her yerde oynar, her rol oynar. Çok güzel bir söz. Bundan daha iyi bir final <laughs> olamazdı. Bu arada ben kendi adıma çok keyifli geçtiğini düşünüyorum. Taner, nasıl geçti program?
Harika geçti. Ee, ben de değer ve katkı verebildiysem sana, bana ne mutlu.
Daha ne olsun? Slogan cümlelerim var şu anda.
Hayır, teşekkür ederim.
Tarihe bunları not olarak düştük.
Teşekkür ederim.
Peki arkadaşlar, gerçekten umarım sizlere bir parça olsun ışık tutabilmişizdir. En yakın zamanda yine konuğu muhteşem olan yeni bir programda görüşmek üzere. Burada el sallıyoruz. <laughs>